Maç e, iyiydi. Rakip e, gayet iyiydi aslında. İlk golleri biz bulduğumuz için biz kazandık. Onlar da kazanabilirdi. Rakibi tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum onlara da. Biraz saat geçti ama saha içinde kaldı. üç haftadır yeniliyoruz. Sonraki hafta berabere kaldık. Bu hafta da galip geldik. İnşallah bundan sonraki maçları da kazanıp üst taraflara doğru çıkıp e, daha iyi durumda olmayı düşünüyoruz. Teşekkür ederim. Takım arkadaşlarıma da teşekkür ederim.
Evet, biz teşekkür ederiz Salih Bey. Ee, Ahmet Bey, sizden de birkaç kelime alalım maç hakkında.
Öncelikle iki takımı da tebrik ediyorum. E, dişe diş, e, başa baş bir mücadele oldu. E, tabii Salih kardeşim de dediği gibi ilk golü bizim bulmamızın avantajıyla bir iki üç yaptık. Sonrasında maç kopunca da zaten rahat bir maç oldu. E, rakip de centilmendi. Ayrıca onlara da buradan teşekkür ediyorum. E, birkaç haftadır sakatlığım vardı. Atlattım. E, dön iki gol atıp galibiyeti de e, pay sahibi olmam ayrıca beni mutlu etti. Ee, arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Bana güvendiler. İkinci yarı oyunu aldılar beni sakat olmama rağmen.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, bundan sonraki haftalarda e, galibiyet e, üzerine sürekli e, devam etmeyi düşünüyoruz. İnşallah başarılı oluruz.
Peki, teşekkür, teşekkür ederiz. Önümüzdeki maçlarda başarılar dileriz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Teşekkür ederim. Bütün takım.